Çocuklar, şimdi geometrik şekillerle ilgili bir etkin, oyun etkinliğimiz var. Bunun için bahçeye çıkacağız. Çocuklar, şimdi geometrik şekillerle ilgili bir oyunumuz var. Şimdi vücudumuzu kullanarak, örneğin ben ne yapmıştım? Evimizin gövdesi kare demiştim. Parmaklarımızı kullanmıştık. Şimdi hep birlikte vücudumuzu kullanarak geometrik şekilleri oluşturacağız. Hepimiz oluşturmak isteyenler bir parmak kaldırsın. Parmaklarını görelim. Evet, şimdi arkadaşlarınız geometrik şekilleri oluşturacak. Ortaya çıkmak istemeyen arkadaşlarınız da arkadaşlarınız geometrik şekil olurken böyle yamuk olduysalar onları düzeltecekler. Biz de buradan bakacağız hangi geometrik şekli oluşturmuşlar. Sesli bir şekilde söyleyeceğiz. Çocuklar, şimdi bir sanat etkinliğimiz var. Geometrik şekillerin kağıtla buluşması isimli sanat etkinliğimiz var. Peki biz bu sanat etkinliğini sınıfa geçerek mi yapalım yoksa bahçede mi yapalım? Ben de öyle düşündüğüm için sizlere sordum. Bahçede yapmak istiyorsunuz. Bahçede yapmak istiyorsanız şimdi ben sizi ikili gruplara ayıracağım.